Kıymetli gençler merhabalar. Gecikmiş de olsa çekiliş sonucunu açıklamak için bu videoyu çekiyorum. yirmi dört nolu çekilişimizde Bilgi Sarmal Yayınları Problemler branş denemesini veriyorduk. Şimdi hızlıca bunu yapıştırayım. Biraz geç kaldık, kusura bakmayın, biraz yoğunluk oldu ama ümit ediyorum önümüzdeki haftalarda böyle bir problemle karşılaşmayız. Evet, yedek sayısı sıfır yapıyoruz. Etiket yok. Her kullanıcıyı bir kere sayıyorum. Ve hayırlı olsun diyorum. Devam. Harika, yorumlar çekiliyor. üç yüz on altı adet katılım olmuş. Buradan hepinize teşekkürler. Süper. Buraya da tıkladım. Ve üç, iki, bir deyip çekilişi başlatıyorum. İhtiyacı olana, hakikaten çalışacak olana çıkması temennisiyle geliyor. Evet, hayırlısı olsun. Elif Y T L Z katıldım, Sermet abime selamlar demiş. Evet, Elif'e buradan hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ee, bize mümkünse Instagram'dan, e, isim soyisim, yani kimlik bilgileri, telefon ve kargoyu gerçekleştirebilmek için bir de ne so-, yollaması gerekiyor? E, adres bilgilerini. Bunu gerçekleştirirse çok, e, müteşekkir oluruz. Hemen de onu, e, göndeririz. Bir önceki çekilişin kitabını da göndermemiştik. İkisini beraber göndereceğim. O arkadaş da buradaysa ona da buradan selam olsun. Gecikme için kusura bakmayın. Ee, yani anlam veremediğim bir yoğunluk vardı. O yüzden çok başarılı olmadı bu iş bu haftalık, ama önümüzdeki hafta ve sonraki haftalarda böyle olmayacak diye ümit ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kanalı eşe, dosta, akrabaya, arkadaşlarınıza artık link olarak WhatsApp gruplarına şöyle böyle olur. E, atarsanız, e, yayarsanız çok müteşekkir olurum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.